Merhaba arkadaşlar, ben Game Over'dan Fuat ve bugün sizlerle kısa bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bak, hep bir arkadaş var, hepiniz yani kuzenim, hepiniz onun gibi olmasını istiyorum. Hepimiz birbirimize destek olalım lütfen. Lütfen lütfen. Sonic Insta Game herkese dediğimde yani 4 kişiye yardım etmiş. Gördüğünüz gibi tüm kanal 4 kişi eğlenceli oyuna yardım, GameFix'e yardım, UFO oyuna yardım, Minecraft size yardım. Yani bura yapalım.
Back. What I look like, the motherfucking police?
Yani bakın, tüm kanallarıyla abone oluyor.
It's certain rules you got to follow when you in these streets, especially when it comes to this Cali shit.
Bu kadar kanal açtı ve tüm kanallarıyla abone olarak size yardım ediyor.
And I ain't talking.
Bunu da sesini alalım. Herkese böyle yardım edecek. Arkadaşlar siz de tüm kanallarınızla birbirinize abone olursanız sevinirim. Biz bayağı ileri gittik ve benim dün yeni kanallar geldi. Onlara abone olmam lazım. Herkesin gözü önünde olayım. Bir daha takım biraz olmuştum değil mi? Olmuşum. Olmuşum. Ha, uğursuz önce burada merak etmesin. Alta Gaming falan oyun takipçisi olmuşum. Oldum. Bunlar oldum. Bu oyun babası olmuşum. Oyun psikopatı olmuşum. Olmuşum galiba. Tamam, herkes olmuşum yani. Hiç gerekmiyor. Ve herkes lütfen bu video Skype'ını yazsın yorumlarda. Lütfen, lütfen, lütfen. Önemli bir şey. Herkes Skype'ını yazsın, Skype adresini. Herkese tek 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 ulaşacağım ve herkesle konuşarak video çekeceğim. Ekran paylaşımı yapacaksınız ve herkesin gözü önünde herkese abone olacaksınız. Böylelikle tartışma falan olmayacak. Yani ben ona abone oldum, o bana olmadı, ben ona abone oldum, bu bana olmadı. Herkes görecek ki herkes birbirine abone oldu. Lütfen siz de öbür hesaplarınızla falan herkes birbirine abone olursa sevinirim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.